Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İbrahim Suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede beraberiz. Ve meselu misali kelimetin, sözün misali, habisetin, kötü kötü sözün misali. Burada kelimetin habisetin derken bir sıfat tamlaması söz konusu ve sıfatlar ismin harekesini alıyor. Bakınız, isim tin şeklinde bitiyor. Aynı zamanda ardına gelen sıfat da tin diye bitiyor. Zaten sıfatlar genelde Arapçada ismin ardında olur. Ve meselu kelimetin habisetin, kötü sözün misali ke gibidir. Şeceretin, ağaç gibidir. Habisetin, kötü bir ağacın misali gibidir. Burası habisetin ectusset. Burası okunurken tini, tinictusset şeklinde söyleniyor. Ectusse yani sökülmüş. Min fevkil ardı, min dandan demek. Fevkil ardı toprağın üzerinden, yerin yüzünden, yerin üzerinden diyebiliriz. Yerin üzerinden kökünden sökülmüş bir ağaç gibidir. Mâlehe ve onun için yoktur. Min karar. Onun için bir sabitlik yoktur. Onun bir sağlamlığı, bir kararı yoktur. And the parable misali of an evil word, kötü bir sözün misali is that dir of an evil tree, kötü bir ağacın misali gibidir. Ya da kötü bir ağaç gibidir. Uprooted, sökülmüş, from the surface, yüzeyinden, o earth, yerin yüzeyinden sökülmüş, yani toprağın üstünden, having no stability ve kendisinin hiçbir sağlamlığı, durgunluğu, ayakta durur hali olmayan bir halde bir ağaca benzetilmiş. Kötü sözü de bu şekilde. Daha önce daha önceki ayet-i kerimelerde Rabbimiz iyi sözle ilgili bir misal vermişti. İyi sözün güzel bir ağaca, kökleri yerde ve dalları gökyüzünde olan bir ağaca benzetmişti. Kötü sözü ise toprağın üzerinden çıkarılmış, kökünden sökülmüş bir ağaca benzetmekte. Burada etkililik bakımından iyi söz her zaman daha etkili olacaktır. İnsanlar üzerine daha etki bırakacak bırakacaktır mutlaka. Bu bağlamda tabii bir sonucu acele de etmeden beklemek lazım aslında. Biz bu konuda kesin hemen bir netice beklediğimiz için bazen acele edebiliyoruz. Kötü sözle de hiçbir zaman hiçbir yere varılmıyor. Bunu aslında hayatımızda hep tecrübe ediyoruz. Belki iyi söz söylediğimizde karşıdaki insanın yüreğine işleyip onun düşünmesine bir fırsat verebiliriz. Tabii neticeleri aceleyle beklediğimizden burada bir yanılgı içerisine düşüp kendimiz de kötü söze düşebiliyoruz. Allah bugüne kadar düşmüş olduğumuz kötü sözleri affetsin. Bundan sonra da kötü söze düşmemeyi bize nasip etsin. Bu hakikaten çok önemli bir mevzu. Yusebbitu sabit kılar. Yusebbitullahu Allah ellezine amenu iman edenleri bil kavli sabiti sabit bir söz ile sabitler. Fil hayatı dünya dünya hayatında ve fil ahire aynı zamanda da ahiret hayatında da sabit bir söz ile onları sabit tutar. Ve yudillullahu Allah sapkınlıkta bırakır. Ez zalimin zalimleri sapkınlıkta bırakır. Ve yef'alullahu Allah yapar me yeşâ. Burada tabii me yeşâ'u diye bitiyor. Okurken de me yeşâ deyip duruyoruz. Me yeşâ'u yani dilediği şeyi Allah yapar. M'nin anlamı şey anlamı. Allah will keep firm, sabit tutacaktır. Those who believe, iman edenleri with the word that stands firm in this world. Yani bu dünyada sabit duran bir söz ile sabit tutacaktır. Burada iman edenlerle ilgili örneğin they will keep on worshipping. Onlar Allah alone, yani yalnızca Allah'a ibadet etmeye devam edecekler. And none else. Ve başka hiç kimseye ibadet etmeyecekler. And in the hereafter, aynı zamanda ahirette de onları sabit kılacak.
Burada bir yorum söz konusu. Yorumla ilgili buraya not düşülmemiş ama alt kısımda bununla ilgili kişiye ölüm meleği gelip soruları sorduğunda, yani bu sorular Rabbin kimdir, dinin nedir, size gönderilen bu peygamber hakkında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne dersin gibi bir takım sorular sorulduğunda müminler bu konulara, bu sorulara doğru yanıt verirler anlamında bir yorum yapılmış. Onu paylaşayım. And Allah will cause to go astray. Allah sapkınlıklarına neden olacaktır gibi bir ifade. Bu çevirirken bu şekilde çevrilmiş. Aslında Allah kimsenin sapkınlığına neden olmaz. Kişi kendi niyeti bozuk olduğu için onu sapkınlıkta bırakır diye yorumlamak daha doğru olabilir. Yani şu cause bir şeye neden olmak anlamında. Goes, cause to go astray, yani sapkınlıkta bırakacak. Those who are zalimun, zalim olan kimseleri, polytheists, birden çok tanrı, Tanrı'ya inananlar, and wrongdoers ve zulmeden kimseleri Allah sapkınlıkta bırakacak. And Allah does, Allah yapar what he wills. Allah dilediği her şeyi yapar. Elem tera e mı mi evet hayır sorusu lem mı demek. Elem tera. Normalde şu lem olmasa burada tera derken bir ye vardır. Elem tera görmedin mi? İle. Aslında ile'nin burada katlı bir anlamı yok. Bazen tera ile, yani bir şeyi gördün mü derken ile ile beraber kullanılıyor. İlellezine yani an enleri beddelu değiştiren nimetallahi Allah'ın nimetini kufran küfürle değiştirenleri ve ehallu kavmehum ve kavmine sebep olan kavmehum derel bever yani kavminin helak yurduna gitmesine sebep olan kimseleri görmedin diye bir soru. Have you not seen? Burada günlük İngilizce'de haven't you seen? Görmedin mi? Those who have changed değiştirenleri diyor burada. The blessings of Allah, yani Allah'ın nimetlerini into disbelief, inkara değişenleri, yani inkarı tercih edenler. Bu kimseleri görmedin mi? By denying Prophet Muhammed, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inkar ederek and his message of Islam, onun mesajı İslam'ı inkar edenleri, yani bunu reddederek Allah'ın lütfunu, bu lütfu inkara değiştirenleri görmedin. And caused, aynı zamanda their people, halkını to dwell in the house of destruction. Yani helak yurdunda yaşamasına sebep olanını görmedin mi? Burada bir takım liderlerden bahsediyor olabilir. Çünkü kavminin helak yurdunda yaşamasına sebep olmak. Ve cehenneme, bu yurt da cehennemdir. Yeslavnehe, oraya girecekler. Bu yeslavne ifadesi bazen yanacaklar şeklinde ve bi'sel karar ve orası ne kötü bir yerdir. Bi'se ifadesi ne kötü anlamında. El karar ise buradaki anlamında yer anlamında. Hell in which they will burn, yani onların yanacakları cehennemde. Bir önceki ayetle bağlayabiliriz. Yani onların yanacakları helak yurdu cehenneme gitmelerine sebep olan, orada yaşamalarına sebep olanları görmedim. And what an evil place. Bu ne kötü bir yerdir. To settle in, yani orada yerleşme açısından ne kötü bir yerdir. Ve cealu, kıldılar, yaptılar. Lillahi, Allah için endaden. Burada endade ifadesi anlamsal olarak bir ortak anlamında. Li yudillu, saptırmak için, an sebilihi, onun yolundan saptırmak için Allah'a ortak koştular. Kul de ki temette'u, siz keyfinize bakın, eğlenin. Fe inne, şüphesiz masirakum, varacağınız yer, ilen nar, sizin varacağınız yer cehennemedir. And they set up rivals to Allah, Allah'a ortak koştular, to mislead, saptırmak için, man from his path, insanoğlunu onun yolundan, yani şurada man dediği için insanları onun yolundan saptırmak için Allah'a ortak koştular. Enjoy your brief life. Yani bu kısa hayatınızda hayatınızın tadını çıkarın, eğlenin de. But certainly, doğrusu your destination, sizin varacağınız yer is the hell, cehennemdir, fire, yani ateştir. Kul de, söyle, li ibadi. Burada kullarıma söyle. Ellezine amenu, iman edenlere söyle. Burada muhatap olan kimseler, iman eden kimseler. Yukimu, kılsınlar. Yukimu salate. Onlar namazı kılsınlar. Burada mesela yukimune değil. Yukimu. Belli ki sonunda bir ne var. O neye düşmüş. Çünkü Arapça geniş zamanda şöyle bir kullanım. Yani herhangi bir fiilin çekimi bu şekilde olmaz. Bu nedir? Burada bir N'nin düşmesi var. Mesela yukimune dediğimizde onlar namaz kılarlar. Yukimune salate dediğimizde onlar namaz kılarlar anlamında. Dolayısıyla yukimu ifadesi onlar kılsınlar. Yani iman eden kullara söyle onlar namazlarını kılsınlar. Ve yunfiku ve infak etsinler. Mimme dan, burada me ise şey, razaknahum rızıklandırdığımız şeylerden sirran gizli bir şekilde ve alaniyeten açık bir şekilde infak etsinler. Min gabli önce en ye'tiye yevmun. Burada min gabli en olunca madan önce, ye'tiye gelmeden önce, yevmun gün gelmeden önce, le bey'un bir alışverişin, fihi onda bir alışverişin, ve le hilal veyahut bir dostluğun olmadığı bir gün gelmeden önce kullarıma söyle namazlarını kılsınlar ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden gizli veyahut açık bir şekilde harcasınlar. Say, O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, to ibadi, benim kullarıma, my slaves, benim kullarıma. Slave köle anlamında. Tabi kul köle aslında aynı kökenden gelen kelimeler. Ancak insanın dilinde mesela kulun böyle sevimli, sanki köle olunca daha uzak bir anlamı varmış gibi. Ancak biz Rabbimizin kuluyuz ve kölesiyiz. My slaves derken de burada İngilizce bu şekilde çeviriyor. Kölelerime söyle. Yani kullarıma söyle. Who have believed, iman eden kullarıma. Burada da who have believed derken imanı geçmişten bugüne iman eden, that they should perform a salat, namazlarını kılsınlar. Bakın iman edenler, buradaki mesele nedir? Bu iman eden ettikleri halde namaz kılmıyorlar. Onunla alakalı mı? Yoksa bu namazlarına devam etsinler mi? Üzerinde düşünülmesi gereken, tefsirlere bakılması gereken bir ayet-i kerime. İkamet salah, yani namazı kılsınlar, and spend in charity ve harcasınlar out of the sustenance. Bu sustenance aslında bir şeyin devam etmesi gibi rızık diye yorumlayabiliriz. We have given them, bizim kendilerini rızık olarak verdiklerimizden sadaka olarak charity harcasınlar, versinler secretly, gizli bir şekilde, and openly ve açık bir şekilde, before the coming of a day, bir gün gelmeden önce, on which there will be neither, orada mutual bargaining, yani pazarlık anlamında karşılıklı bir pazarlığın, No befriending veyahut bir arkadaşlığın olmadığı, ne bir karşılıklı pazarlaşmanın, yani alışveriş yapmanın ne de arkadaşlık yapmanın mümkün olmadığı bir gün gelmeden önce. Biz de burada namaz kılma konusunda tembellik eden kardeşlerimizi onlara namaza hatırlatmalıyız. Yani ki inanıyor olduğu halde bir insanın ibadetlerini yerine getirmemesi gerçekten çok zor bir durum. Rabbim onların tamamını ibadetlerini yerine getirmeyi nasip etsin. Bunun yanında zekatı verme noktasında da onları, yani zekat ya da sadaka noktasında onlara hatırlatmak lazım. Aynı zamanda kendimiz de gücümüzün yettiği oranda insanlara bir takım şeyler, ihtiyaç sahibi insanlara bir takım maddi manevi destekleri ulaştırmamız lazım. Yani bu noktada kendimizi aslında zorlamamız lazım. Yani Aa, benim gücüm yok, veremiyorum, etmiyorum değil. Bunun için dua edebiliriz en başta. Yani birilerine yardım etme noktasında ne yapabiliriz? Ve bunun için çalışabiliriz. Bir çaba sarf edebiliriz. Allahu Allah ellezi an en halakas semavati, gökleri yaratan, vel arda yeri yaratan ve enzele indiren, mines semai gökyüzünden indiren, me'en su indiren, fe ahrace çıkaran, bihi mines semerati mahsullerden çıkaran, rızkan lekum sizin için rızık olarak çıkaran ve sahhara lekum hazırlayan, yani emrinize veren, musahhar kılan, lekumul fulke sizin için gemiyi hazır kılan, litecriye yüzmesi için, fil bahri denizde bir emri, emriyle denizde yüzmesi için ve sahhara lekumul enhar aynı zamanda sizin için nedir? Nehirleri hazırlayan, nehirleri emrinize verendir. Burada Allahu Teala'nın ayetle kendisini tanımladığı, yani Allah kimdir sorusu sorulduğunda bunlardan bir tanesi de budur ki Gökleri ve yeri yaratandır şeklinde ve devamında da suyu indiren şeklinde bunu Rabbimiz adeta bizden bu ifadeleri kullanmamızı istiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisini böyle tanımlıyor. Bunlardan bir tanesi yani Allah'ın ne olduğuna dair bir soru sorulduğunda böyle bir yanıt verilebilir. Bir de bu ayet-i kerime biraz önceki namaz kıl ve namaz kılsınlar ve gizli ve açık bir şekilde harcasınlar diye bildirdikten sonra, yani bunu söyledikten sonra insan nereden harcayacak? Nasıl yardımcı olacak? Rabbimiz de bize aslında burada adres de gösteriyor. Ve nedir? Allah göğü ve yeri yaratan diye söylüyor. Oradan suyu indirdiğini ve bununla beraber sizin için rızıklar olarak meyveler çıkardığını ve aynı zamanda gemiyi sizin emrinize veren ve aynı zamanda nehirleri de sizin emrinize veren ve bu adresin içerisinde ve düşündüğümüzde gök, yer, deniz, nehirler, bunların her birinden aslında bir takım rızıklar elde edebiliriz. Ve bunları da başka insanlara ulaştırabiliriz. Burayı okuyalım. İngilizcesi ise şu şekilde: Allah is, Allah'dır yani. He, odur. Who, an en anlamında. Yani Allah an en kimse. Who has created created the heavens. O gökleri yaratan, and the earth, yeryüzünü yaratan, and sends down, gönderen, water, rain, su gönderen, from the sky, gökyüzünden, and thereby, bunun aracılığıyla, brought, bununla yani thereby derken bununla, brought forth fruits as provision for you, meyveleri çıkarandır. And he has made the ships, aynı zamanda burada fruit derken aslında fruit'un böyle çoğul durumu günlük İngilizce'de yoktur. Tekilde çoğul da aynı. He has made the ships, gemileri yapan, to be of service to you, sizin hizmetinize, that they sail through the sea, yani denizde hareket edebilsin, by his command, emriyle, and he has made rivers also, aynı zamanda nehirleri yaptı, to be of service to, service to you, size hizmet etsin diye nehirleri de yaptı diye Rabbimiz bu ayetinde bu şekilde buyuruyor. Bundan sonraki ayetlerde de emrimize verilen başka şeyler de göreceğiz. Rabbim hata etmişse hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.